Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle şimdi 8 setlerim var, 8'e 3. Şimdi bunları 9'a 3 setlere geçişi yapacağım. Nasıl yapılması gerekiyor? Nasıl olması gerekiyor? Onu göstereceğim. Bu ruh kristalleriyle olan setlerimi ilk defa değiştireceğim. Bakalım ruh kristallerini geri verecek mi? İşte nasıl olacak? İşte kadimleri nasıl basacağız? Onları göstereceğim ben size. Kadim taşları falan. Şimdi buradan bir bunları çıkartalım. İlk başta ilk silahla başlayacağım. Yani benim oymalı asayla başlayacağım. Şunu çıkartalım önce. Tamam mı? Önce bunu kuşanalım arkadaş. Dur koy diyor bu. Buradan buraya çıkartayım. Uzun bir video olacak sanırım. Bunu kuşan. Taşları iade et. Bunu kuşandı. Şimdi 51 taş verdi. Kuşan ayrıştır. Bunu ayrıştır. Hayır, bunu ver. Dişini sıkarak ayrıştır. O ne oluyor? Nasıl oluyor? Vazgeç. Rastgele diyor. Dişini sıkarak çık. Böyle yaparsam ayrıştırır mı? Heh, tamam, ayrıştırdı. Bunu şimdi. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Dur buraya gel. Heh. 5 yıldız. 9, 8'leri değil. Silah. Ekle. Tamam, kuşan. Tamam, dur. Çıraklığı da yapalım arada. Çırak davet etti. Şimdi başka ne istiyor? Heh. Şimdi önce bu pembe taşı basacağız. Kırık yıldızı bak burada yazıyor. Bak burada bunlar yazıyor. Önce bu taşı basacağım. Bak kaç tane istiyor? 100, lan bir dakika, kaç tane istiyor? 123 tane mi istiyor? Hay maş, acaba yapmadan önce mi yapacaktık bunu? Dur bir dakika. Bunu çıkartabilir miyim ben acaba yine tekrardan? Dur. Şunu kuşan. Ayrıştır. Bunu çıkart. Benim duyduğum ama bu kadar değildi ya. Bunu kuşan. Tamam mı? Bir dakika. Şimdi kaç isteyecek? Yok. 9. Yok, böyle değil set. Ha. Abi yine çok istiyor. 123 tane çok değil mi ya? Hay maşallah. Çok fazla istiyor ha. Üret. Tamam, başarılı ürettik. Buraya gel şimdi biz. Allah Allah, çok fazla istiyor. Ben daha az diye duydum ya. Bunu da kuşan. Buraya at. Tamam. Silahımız tamam. Kadimi de... Dur, kadim bastım ben. Dur.
Neredeydi o? Ha. Kadim kaç tane istiyormuş? 11 tane bundan istiyor. 86 98 tane bundan istiyor. Bende var. Dur şimdi ben hemen depoyu açalım abi. Depomuzda var. Silah çıkart. Bunu çıkart. Sonra ben bayağı biriktirdim burada. 40 tane yedek çıkart. Şimdi buraya gel. Bunu yap. Kadim. 40 tane aç. 98 tane oldu. Şimdi kadim taşları da çıkartacağız. Mecbur. 192 tane burada var. Şunu da çıkart. Çıkart. Tamam. Kadimi de böyle basalım. 86 tane. Kadim taşları verdi mi geri? Ha verdi aynen. Bunu bas. Böyle bu tamam. Bu bizlik. Bunun soru değil. Sonra şimdi. Şimdi ne yapacağız? Yine buraya geleceğiz. Bu sefer ne? Saç bandını çıkart. Saç bandı bir tane olacak. Arkası 1, 2. Bir tane de bundan çıkartacağım. 3. Tamam mı? Bunu ne yapacağız? Dur. Buradan çık çık. Çantaya gel. Koy diyeceğiz. Kuşan. Onayla. Sonra bunu ayrıştır. Ver bize taşımızı geri. Bu da taşı da geri verdi. Tamam. Bu neydi? Saç bandı. Saç bandı hangi taşlar istiyor? Şu kafalık olan. Şu 41 tane bunu var. Çıkart. Sonra buraya gel. Önce ben yine böyle bir yapayım. 123 tane de çok be. Üret. Aman yanlış bir şey yapmayalım da taşlarımız gitmesin. 9. Hızlı ekle. 3 tane bundan ekledik. Dur silah değil lan. Heh. Bak gördün mü? Bak az kalsın yanlış yapıyorduk. Miğfer yapacaktık. Sonra ekle. Bunu da ekle. Bu da tamam. Ne basacaktım ben? Kadim basacağım değil mi şimdi? Kadim. Buna gel. Sonra bu yetmedi. Depoya gel. Burada 149 tane var. Değil mi? Kadimler yetiyor da normal pembe taşlar yetmiyor herhalde. Sete gel. Kadim. Buraya tıkla. Şu an bunu ekle. Kaç tane daha ekle? 45 tane. Üret. Kafalığa da kadim bastık şimdi. Şimdi ne olacak? Neymiş? Dur pembeler çıksın. Şu göğüslüğü çıkartacağız. Göğüslüğü çıkart.
Yanına bir tane daha göğüslük çıkart. Bunlardan çok var. Bundan da çıkart. Kaç tane oldu? 3 tane oldu. Değil mi? Şimdi gel buraya. Göğüslüğümüzü kuşan. Onayla. Sonra bunu ayrıştır. Bunu çıkart. Ayrıştır. Bu tamam. Şimdi kuşandık değil mi? Buraya geldik. 5 yıldız yapalım biz bunu. Hayır, bu değil. Bak buradan hemen kıyafet tıklıyoruz. 3 diyoruz. Sonra bunu kuşanıyoruz. Sonra sete geliyoruz. Uf, çok fazla. Ama bunu, bir dakika, ben buradan şeyi çıkarttım. Bak burada 45 tane daha var. Bunu da çıkart. Göğüste 70. Dur bir dakika. Kutuyu da istiyor mu? Dur, kutuyu çıkart. Hayır, kullan deme. Bir dakika. Kutudan harcamasın. Kutudan kim çıkıyor? Öbürküleri harcarız. Koy. Aynen. Doğru şeyi üretiyorum değil mi? Aynen. Üret. Üret. Tamam. Kadime geleceğiz. Göğüslüğe tıklayacağız. Biz aynı şekilde göğüslük kaç tane var? Şu an 10 tane var. Bundan kaç tane var? 104 tane var. Çıkart. Sete gel. Göğüslüğe dur. Kadime tıkla. Göğüslüğe gel. 42 taneyi kullan. Bunu da kadim yap. Onayla. Tamam, bu da oldu kadim. Şimdi bilekliğe geleceğiz. Değil mi? Aynen, bilekliğe geleceğiz. Biz şunu koyalım da yine bilekliği kullanmasın bunu. Bileklik de bu galiba. Çıkart. Sonra burada bir tane göğüslüğümüz var. Bilekliğin bir tanesini çıkart. Bir tane daha çıkart. Ayak bot çok var. Bot da çıkartalım bir tane. Tamam. Bileklik bir alacak. 3 de oradan alacak. Tamam. Sonra sırt çantasına gel. Bileklik kuşan. Bilekliğimizi kuşandık. Bunu ayrıştıracağız. Bak buradan ayrıştır diyoruz. Aynı şekilde bunu buradan dışarı çıkart. Oh, 133 tane verdi. Çok güzel.
Yine buraya gelelim. 9 bilek. Bak buradan sakın yanlış bir şey seçmeyin. Bak ama doğru, bunu bir daha ayrıştırabiliyoruz. Bileklik, kuşan. Kuşan. Tamam. Sonra buradan üret. Doğru değil mi? Üret. Sonra kadime geçelim. Bilekliğe tıklayalım. Burada kadimimiz yetiyor. Depoya gelelim. Biz yo, kadim yetmiyor mu? Bir dakika. Hangisi yetmedi? Ha, bir dakika. Ha, bu yetmedi. Çıkar. Kadim yetiyor değil mi? Kadim yetiyor. Aynen. Buradan 62 tanesini kullan. Eyvah, pembe taş bitti. Üret. Bilekliği de ürettik. Tamam. 2 tane kaldı şu an. O 2 tane büyük ihtimal yetmeyecek bizim şeylerimiz. Taşlarımız herhalde. Ne kaldı? Bunu çıkart. Tozluğu çıkartacağız. Bizim kaç tane kırmızımız var burada? Bir tane. İki tane daha çıkart. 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 Tamam. Tozluk kuşan. Oh, 133 tane geri verdi. Bak çok güzel. Kadimde 51 tane geri verdi. Bunları geri veriyor. Ben bunları biriktirdim. Hepsini birlikte yapmak için. Değiştir. Buradan. Bunu böyle seç. Bunu buraya koy. Bunu kuşan. Tamam. Bunu da kuşan. Sonra buraya gel. Doğru kişi mi? Doğru kişi. Üret. Tamam. Sonra kadim için geleceğiz. Bunu kadim için basabiliyoruz mu? 7. Oo, bunda 7 tane var. Kadim için basamadık bunu. Depomuzda var mı bileklikten? Şu ne? Bunu çıkart. Botu da çıkart. Hepsini çıkart dışarı. Hepsi bizim işime yarayacak. Yetmiyor değil mi? Kaç tane eksik oldu? Oo. Kaç o? 51 tane eksik. Değil mi? Aynen 51 tane eksik. Pazardan 51 tane alabiliyor muyum ki acaba ben? Ekipman. 18 tane var burada. 18'ini de al. Pantolon. Doğrusu değil mi bu? Bir dakika, yanlış almayalım da. Aynen. Bundan alayım ben. 18'ini de al. Satın al. Tamam. Şimdi bana kaç tane geri kaldı? Ben diğer hesaptan şimdi aktaracağım buraya. Kadim. Tamam. Ben şimdi diğer hesaptan aktarayım. Hemen geliyorum arkadaşlar. Yine oradan satın alacağım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Geldim işte. Para biraz uzun sürdü aktarmak. <clears throat> Biraz uğraştım. Pazar yerim dolmuştu. Yani satışa hiçbir şey çıkaramıyordum şu an. Şu an ama çıkartıyorum hepsini. Ondan sıkıntı yok. Hatta bunları da çıkartalım. Bunlarda yer yoktu çünkü. Erkek şeylerini hep satıyorum ben. Bunları başka var mı yer? Bir tane çıkar mı bir tane daha? İyi var. Tamam tamam. Hepsini sattım, şu an çıkarttım. Son şeyimizde kadimimize basıyoruz arkadaşlar çizmemizi ve bitti. Şu an bütün setlerimin hepsi kadim. Kadim ay, kadim, kadim. Bu da kadim. Bu da kadim. Bu da kadim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde şey yapıyoruz. Ben hepsini biriktirdim, biriktirdim. Bunları hatta tezgah, bunları ama satamıyorum ya. İşte gördüğünüz gibi ben hepsini böyle biriktiriyorum. Biriktirdiğim bir şekilde geçtim arkadaşlar. Şu an depomda bomboş taşlarım. Hatta bunları kalanları koyalım pembelerden. Hiç kaldı mı? Aa, bir tane çizmem kalmış. Şimdi arkadaşlar aynı şekilde ne yapacağım? Bir daha ona geçtiğimde bu şekilde biriktireceğim, biriktireceğim, biriktireceğim hepsini. Aynı şekilde yine 10. seviyeye geçtiğimde bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Siz de eğer yani bir videoyu izlediyseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Biriktirin her şeyi, bir anda böyle geçin arkadaşlar. Yani çünkü sıkıntı yaşarsınız. Tek tek böyle geçerseniz bu sefer savaş gücünüz düşük olur. Yani bonusları alamazsınız. Yani burada ben bir kolyeyi tamamlayamadım. Geri kalan hepsi 3 yaptım. Bunlara da kristal basmam için işte bunlardan da 3'er tane olması lazım. 3 tane. Eğer düşerse basarım arkadaşlar. Düşmezse yapacak bir şey yok. Böyle devam ederim. Gördüğünüz gibi video böyleydi arkadaşlar. Biraz uzun olmuş olabilir. Bekletmiş olabilirim sizi. Uğraştım biraz çünkü oradan oraya para aktarmakla. Gördüğünüz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Yani videoyu beğenip yorum yazmayı unutmayın. Bir de abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet olun.